Mersin'de havaların ısınmasıyla deniz sezonu başladı. Uzun bir sahil şeridine sahip şehirde boğulma vakalarına müdahale ve hızlı can kurtarabilmek için teknolojiden yararlanıyor. Mersin Emniyetine bağlı ekipler dalgıçlar ve uzaktan kumandalı can kurtarma aracı aralıksız bölgede hizmet veriyor.
Boğulma tehlikesi geçirenlerin imdadına yetişiyorlar. Teknolojiden yararlanarak hayat kurtarıyorlar. Mersin Deniz Polisi sahillerin ardından denizde de güvenlik tedbirlerini artırarak yeni yaz sezonu için hazırlıklarını tamamladı. Denizde boğulan kişiye kısa sürede müdahale büyük önem taşıyor. İşte bu noktada da Mersin Deniz Polisi uzaktan kumandalı can kurtarma aracı devreye giriyor.
Boğulmalar saniyeler içinde gerçekleşiyor. Onun için zamana karşı bir yarış var. Bazen boğulan bir kişinin yanına gitmek oldukça zor ve süre alıyor. İşte bu uzaktan kumandalı cihaz hayat kurtarıyor.
Mersin Emniyeti Deniz Liman Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler kaçakçılık olaylarına müdahale ediyor. Şüphelileri yakalayıp çalıntı veya aranan deniz araçlarını arayıp buluyor. Ekipler denizdeki patlayıcı veya şüpheli maddeler için de gerekli güvenlik önlemi alıyorlar. Ayrıca devlet büyüklerinin denizde korunmasıyla birlikte turizm amaçlı su üstü spor faaliyetleri yapılan yerleri de denetliyorlar.